Evrende bu tür yaşamı destekleyen gezegenlerin olabildiği gibi bunların tam aksine cehennemi andıran gezegenler de bulunmaktadır ve bu gezegenlerin sayısı azımsanmayacak kadar fazladır.
Like when you said you felt so happy you could die. Told myself that you were right for me, but felt so alone.
Örneğin bize 2300 ışık yılı uzaklıkta olan Dragor, Poltergeist ve Phobetor adındaki bu üç gezegen, evrende görebileceğiniz en cansız ve en tehlikeli gezegenlerin arasında ilk sıralarda yer alırlar.
Double hearts make us still remember.
İşte bu yüzden de onlara bu korkutucu isimler verilmiştir. Örneğin Dragor adındaki bu gezegenin adı, İskandinav mitolojisindeki ölümsüz ve acımasız yaratıklar olan Dragorlardan gelir.
Keep addicted to a certain concept,
Poltergeist adındaki bu gezegenin adı ise kötü ruh anlamına gelir.
like resignation to the end, always the
Phobetor adındaki bu gezegense Yunan mitolojisinde yer alan kabusların cisimleşmiş sembolü ve tanrısı olan Phobetor'dan gelir.
So when it felt it could not make sense, well, you said that
Bu üç gezegenin ortak noktası ise aynı yıldız sisteminde bulunup aynı ölümcül kaderi paylaşmalarıdır.
I'll admit that I was glad it was
Peki onları bu hale getiren şey nedir?